Ümit ederiz ki daha diğer hizmetlere nerede ehlullah varsa onların hizmetlerine de onların makamlarını ihya etmeye muvaffak olacaksınız. Bu İslam'ın yaşadığının alameti, işareti, nişanıdır. Aynı zamanda Vehhabilere de bir büyük darbedir. Evliya ölmez, yerde çürümez. Bu mübarek zatların uluvul himem, alil himem, uluvul himmeti iman hadisi şerifine mazhar olan bu evliyaların tasarruflarının devam ettiğine ve diledikleri kimseleri diledikleri şekilde hizmete tayin ettiklerinin işaretidir. <clears throat> Tece yıkmak ile memur olmuş. İnşallah biz onların yıktıklarını yapmakla memur oluruz. Binlerce böyle makamları yer ile yeksan etmişler. İnşallah Rahman bu bakayayı kaç yerde varsa ihyasına çalışacağız. Vaktin sahibi geldiğinde de bütün bu makamlar, o kaybolan makamlar, kaybolan tekkeler, kaybolan camiler İstanbul'un İstanbul oluşundan ta bu zamana gelinceye kadar ne kadar İslam'a hizmet için ecdadımızın ikame etmiş oldukları camiler, tekkeler, dergahlar, zaviyeler, medreseler, kütüphaneler, imaretler, çeşmeler, asar-ı kadimesi varsa cümlesinin asli şekliyle e, zuhuru için bir veliyullah bir münacat yapar bir gece. Cin tayfasına da emrolup bir gecede orijinallerini meydana çıkarır, olduğu meydana çıkarır. Kaç bin camiler, kaç bin türbeler, kaç bin medreseler, kaç bin imaretler, oh, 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 oh. Bir gecede bu beton yığınları
Allah.
Marmara'ya dökse doldurur. Onun için Marmara'ya döktürmezse Karadeniz'in ortası derindir. Ne, ne kadar dökse görünmez. Cin tayfası bir gecede bu e, Nemrut kuleleri ne kadar varsa hepsini süpürüp efendim bir sallayacaklar. İçinde zaten kimse kalmayacak o vakit. İçinde her insan oturmaz onların içerisinde. İki katın üzerinde oturmaz. O zaman da onlar onları kökten alıp Karadeniz'in ortasına dökecektir. Balıklar şaşırıp kalacak. Yahu nereden geldi bu kadar alamet başımıza? İyi. Barınacak yer arardık biz. Çok barınaklar olacak. O büyük binalar hep oraya atıldığı vakit. Bir gecede şehrin, sultanlar şehrinin e, heyeti değişecektir. Bir gecede küfür tezahürü tamamen ortadan kalkacaktır. Bir gecede efendim altın alemli minareler, gümüş alemli kaplamalı kubbelerle öyle bir şehir İstanbul olur ki, olur ki bu acayibine gelir. Gören insanların. Burasını da birdenbire asli suretine tebdil eder. Bizim Abdullah Efendi görecek onu. İnşallah o vakite kadar şimdi bu, bu manzara iyidir. Hizmeti yazıldı. O seccadesine varıncaya kadar, levhalarına varıncaya kadar, kandilleri, şamdanları, yazma Kur'an-ı Kerimleri, efendim örtüleri, seccadeleri, neleri varsa efendim şamdanlarıyla, mumlarıyla ve zeytinyağlı kandiller.
Allah!
Bir zinet olacak, bir revnak olacak ki hiç sorma gitsin. Oo, neler geliyor şimdi? Neler geliyor? Allah hakiki tövbeye muvaffak kılsın.
Amin.
Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah! Aziz Allah! Allah! Allah Allah! Allah Allah! Kerim Allah! Allah Allah! Allah Allah!
Allah, Subhanallah, Allah, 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 Subhanallah. Sultan sensin ya Rabbel Alemin. Biz karınca kadar bile değiliz. Bütün avalim, ulvi süflisiyle bütün avalim, senin azamet, kudret denizlerinin önünde karınca kadar da kalmaz, zerre kadar da kalmaz. Elhamdülillah, elhamdülillah, ve şükrü lillah, elhamdülillah, elhamdülillah, ve şükrü lillah. Estağfirullah, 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 estağfirullah el-azim ve etûbü ileyh. Ziyadeten şeref. Meşayihina anatü sâren nahnu fî civâri ve hadaratihimul Fatiha.